Dolandırıcıların yeni hedefinde yerli otomobil almak isteyen insanlar var. Mersin'de sahte internet sitesi kurarak yerli otomobil TOGG almak isteyenleri dolandıran 3 şüpheli polis ekiplerinin düzenlediği bir operasyonla kıskıvrak yakalandı.
Sahte site üzerinden yerli otomobil TOGG'un satışını yapan dolandırıcılar yakalandı. Mersin'de dolandırıcılar yerli otomobil TOGG'u almak isteyenleri tuzağa düşürmek için sahte bir internet sitesi kurdu. Site üzerinden TOGG almak isteyen bir müşteriye banka hesap numarası vererek buraya 60 bin lira yatırması istendi. Bunun üzerine istenilen parayı hesaba yatıran müşteri daha sonra dolandırıldığını anlayıp soluğu Mersin Cumhuriyet Başsavcılığında aldı. Şikayet üzerine harekete geçen dolandırıcılık büro ekipleri banka hesabından dolandırıcının kimliğini belirledi. Polis ekipleri bankaya para çekmek için giden 3 şüpheliyi kıskıvrak yakaladı. Zanlıların banka hesaplarındaki incelemede farklı illerden 21 kişinin toplam 1 milyon 316 bin 500 lira gönderdiği tespit edildi. Mağduriyetin önlenmesi için hesaplara bloke konuldu. Yerli otomobil üzerinden dolandırıcılık yapan 3 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi.